Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bunu bir tekleyeceğim. Bu suyu. Ama imkansız pipetle. Şöyle açalım. O zaman 1, 2, 3 başlasın. Bitirdim. Dibinde biraz vardır. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 40 aboneye ulaşmaya çok az kaldı. 50 abone olunca arkadaşlar canlı yayını açmaya çalışacağım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz. Konuşmadım da.